Ben tokat yemedim oğlum, ne tokadı? Sıfır tokat, sıfır tokat. Haydi bakalım. Zafer hocamızın yeni videosu arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Ses kayması var. F5 at düzelir. Haydi bakalım. Go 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 go. Aboneler hoş geldiniz. Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam. Hazır mıyız? Başlıyoruz.
Petrol Ofisi Maxima Motosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Petrol.
Selam, Zafer Akçay
Selamlar saygılar hocam.
ben, hoş geldiniz. Başlayalım mı? Bugün de hazırsanız. Peki. Şimdi Furkan'ın motosikletine konuk oluyoruz. Geniş bir yol, okul taşıtını geçti, ellerini bıraktı falan, devam ediyor. Beklemediği bir şey oluyor Furkan'ın.
Abo, abo.
O arabanın oradan döneceğini hiç hesaba katmıyor. Peki katmalı
Ama öyle bir dönüş de yok ki ya hocam ya.
mıydı? Ya da Furkan ne yapabilirdi sorusunun cevabını arayalım mı? Bakın, öncelikle eldiven giyebilirdi. Artık yasak biliyorsunuz eldivensiz motor kullanmak.
Direkt cezası mı var? Selamünaleyküm. Kanka yeni bir yasa çıkmış Türkiye'de. Motorcular artık eldivensiz motor süremiyor mu? Cezası nedir bir söyle bakayım.
Evet kanks. 4 Kasım 2025'te yeni bir düzenleme gelmiş. Artık Türkiye'de motosiklet sürerken eldiven takmak zorunlu. Eldivensiz yakalanırsan yaklaşık 993 TL cezası var.
Eyvallah sağ olasın yarrağım, görüşürüz.
Görüşürüz kanks. Her zaman buradayım.
Hadi bakalım.
Başka ellerini
993 TL cezası varmış arkadaşlar.
bırakmayabilirdi. Polis size ceza yazabilir bu durumdan ötürü. Ve daha iyi bakabilirdi. Adamın sinyali yanıyor.
Sinyal vermiş bu arada.
Fren lambaları yanıyor.
Bunu görmek lazım harbiden.
Ha oradan dönemez falan. Ve iki parmak değil dört parmak daha kuvvetli bir fren yapabilirdi. Tamam, orası yasak bölge, çizgi var, dönemez
Ya adamın umurunda değil ki baba, adam zaten trafik canavarı ama sen kendini korumak zorundasın.
falan ama ya sen canını kurtarmaya bak, bırak döner mi döner de ve yavaşla.
Aynen öyle.
Ama bunları yapabilmek
Eldiven fiyatları işte ne? Oğlum chat gitti ya bende. Eldiven ne kadar baba, bir eldiven? Ne kadardır kanka? 1500 lira 2000 lira ya.
için öncelikle görmek gerekiyor.
YB Biker sürüyor arkadaşıyla ve bakın ne oluyor. Hop!
Oo, çok kötü kaydı lan.
Rodeo gibi değil mi? At nasıl sürücüsünü atıyor? Aynen motosiklette öyle yaptı.
O TikTok çeken kız var ya sallanan.
Şimdi konumlanmak önemli. Görüş için evet sağ konumlanacağız ama buraya değil, çizginin dibine değil, çok daha içeriye, sağ teker izine en fazla. Orası da güvenliyse ve tutuş varsa tabii. Yoksa o kenardaki mıcıra kaptırırsınız. Daha sonra çok yüksek bir fren geliyor. Motorun önü kapanıyor, açılıyor ve motor YB Biker'ı üstünden atıyor.
Kötü gitmiş baba. Kontrol edemezsin orada ya.
Konumlanma çok önemli. Lütfen dikkat. Emre ile devam edelim. Parke bir yol. Emre öndeki aracı geçmek için fırsat kolluyor gibi geldi bana. Ve burada yakalıyor. Tümsek var. Ama hesaba katmadığı başka bir şey var.
Ha, araya girdi.
Ve Emre yerde. Tabii ki üzülüyor.
Lastik direkt araya kaydı. Burada mesela acaba lastiği kaliteli olsa kurtarma şansı var mıdır? Biraz daha kaliteli, daha böyle basınçlı bir lastik olsa belki kurtarır oradan ya.
Şimdi buradan tekrar devam edelim. Başa sardık. Tümseye girmemek için yapıyor ama girin ya, ne olacak? Tümseye girmemek için kenara gidiyor ama orada su oluğu var. Bakın burası tümsek. Yan tarafta da suyun akması için su oluğu var.
Daha tehlikeli harbiden. Kardeşi abone olmuş, hoş geldin.
Tekeri oraya kaptırınca, bu oluğa kaptırınca ki orası biliyorsunuz bayağı bir çukur, su orada biriksin ve aksın diye. Ne oluyor efendim? Su yoluna gidiyor işte.
Normal Johnny ya.
Ya motorun da renkleri falan ne kadar güzelmiş değil mi? Nazar olsun o zaman.
O neon sarısı bir fıstık yeşili bir koyacağım motoru var ya. Cayır cayır yana yana dolaşacaksın. Aleykümselam Supri, hoş geldin.
Geçmiş olsun Emre.
Aleykümselam Efe.
Salih delikanlı bir arkadaşımız. Genç belli. Vın vın küt.
Ne yaptın lan? <laughs> Kendi kendine gitti çarptı lan.
Delikanlı bir arkadaşımız. Genç belli. Vın vın küt. Vıvın vıvın yani.
Harbi vıvın vıvın Salih gittin çarptın lan.
Şimdi ya öndeki arkadaşı ya tanıdığı ya tanımadığı bilmiyorum yani ama burada bir hava atma gereği var.
Bir gaza geldi.
Böyle bir yanlamalar manlamalar. Oysa ki bakın ileride arabalar durmuş sağa dönmek için. Salih vıvın yapacağım diye onları görmüyor bile.
Bunu görmemek bu arada olmaz ya.
Ah Salih ah.
Mahmut.
Devam edelim. Arkadaşımız kırmızı ışıkta bekliyor. Yeşil yandı ve devam etti.
Trabzon bura.
Arabalardan da bir
Doğasından anladım ya.
an önce uzaklaşmak kaygısıyla sanıyorum yapıştırıyor gaza. Vı vı vı, motorun gücü yettiği kadar gidiyor. Buralarda neler olabilir diye düşünmüyor. Çünkü
Ay aslında manevrayı yapmıştı la.
oradan çıkan araba önünü kesiyor ve çarpıyor.
Arkadaşlar çok iyi gözlem yapmanız lazım. İleride ne olup bittiğini çok iyi görmeniz lazım. Kaldırın kafanızı lütfen. Bak sağa dönecek arabanın arkasında beyaz araba burada gözüküyor. Burada gaz kesip fren yapsa hiçbir şey olmayacak. Ama o kadar geç görüyor ki
Bu arada evet, bu arada şurada durursun ya 80. Yani şurada frene başlasa sağa doğru gitse zaten kurtuldu ha. İyi yayınlar, eyvallah, hoş geldin kardeşim.
süratte 83.
Değil mi?
Ondan sonra ne oluyor? Bir panik, nereye kaçayım, ne yapayım?
Plaka 06 ama Ankara olamaz burası baba. Doğadan direkt Trabzon ya.
Ya durabileceğiniz süratte olun. Devam edelim Yakup'la.
Bu ne lan? Balık gözü değil mi bu? Balık gözü kamerası.
Sağdan gireyim diyor tabii.
Lensi.
Bir de makas atayım diyor. Sonra kamyona da bir makas atayım diyor. Arabanın da sağından geçeyim diyor
Aa bak kesin biri... Abo! Abo!
ama evdeki hesap çarşıya uymuyor.
Oğlum çok kötü düştü lan.
Of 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 of. Tabii yüksek süratte düştü. Seyredelim bir daha.
Harbi çok kötü düştü ha.
Bakın girdi sağa. Buradan da gitti. Kamyonun solda olmaması lazım
Evet bu arada kamyonun solda olmaması lazım. Merco da biraz kontrolsüz sürüşten dolayı korkuyor en son tırı görüp.
mı? Evet. Evet. Beyaz araba sola çıkarken kamyonu ya da tırı görünce korkuyor ve sağa geliyor.
Nasıl görmedi?
Yakup'un burada yapacağı sağa doğru bir hamleyle kaçmak. Duramazsın ki orada. Bakın dümdüz gidiyor. Dümdüz.
Kötü çarptı la.
Bilgi konum diye ısrar ediyorum size. Gelen yeni bilgiye hemen konum cevabı vermelisiniz.
Kötü çarptı, kötü. Vallahi çok kötü çarptı.
Bırak benzin istasyonunda.
Kesin kaydı. Kaydı gitti. Benzinlikte direkt kaydığı gibi gidecek.
Benzin istasyonları kaygandır. Tutuş çok azdır. Bunu hep söylerim. Ve ne oluyor? Al.
Normal.
Al işte. Ya hiç yoktan bir şey. Burada niye gazladın Burak'cığım ya? Ya benzinlik orası. Bak sağda araba yıkayan adam var ya, onun üstüne çıksan, ya onu yaralasan, başka bir şey yapsan.
Kayıp ona düşsen harbiden.
Yani
Motosiklet kaşınanı kaşır.
kaşınanı kaşır. Meşhur sözüm. Emin'in
Şu kamera açısını hiç sevmiyorum bak. Bu kamera açısı ya çok büyük kazalar oluyor ya ölümlü ölümlü bir şeyler oluyor.
videosu. Karşıya bakın Allah aşkına. Ya o adam sen nereden geliyorsun ya? Kamyonet sen nereden geliyorsun? Bak geldiği yere bak.
Adam direkt şeridine girmiş lan.
Ne arıyor orada ya? Ya motorcu arkadaşımız kendi şeridinden geliyor. Gördüğü zaman gidiyor, fren yapıyor falan ama ABS falan yok. Düşüyor. Düştükten sonra da kamyonete vuruyor. Yani umuyorum bir şey yoktur. Ciddi bir kaza bu çünkü. Karşı yönden gelen bir aracı o süratle vurmak çok kötüdür.
Aleykümselam. Tansiyon aleti.
Amca iniyor kamyonetten. Ne işin var be adam senin orada ya?
Zır cahıl.
Sıtkı gece vakti önde bir motor sağ sinyal verdi. Soldan başka bir scooter çıkıyor.
Bak trans.
Ne oluyor? Sıtkı da araya gireyim diyor. Girme Sıtkı araya.
Abo.
Girmeyin abicim aralara derelere. Ya geçmiş olsun tabii de
Soldaki tabela bak, künefeci tabelasıydı.
bak şimdi öndeki sağ sinyal verdi, duracak.
Bak şu ana kadar olan her şeyi de görüyorsunuz değil mi? Ayık ve dikkatli olsan aslında şu kazaların hiçbirini yaşamayacaksın. Sadece dikkatli olacaksın. Önden tahmin edeceksin. Biraz harbiden motor sürmek Türkiye gibi bir yerde ya tamamen ön sezi. Tahmin edeceksin, bakacaksın, inceleyeceksin. Ulan şurada şu olabilir, burada bu olabilir. Ya düşünmeden sürme şansın yok.
Soldan gelen scooter'ın da sağ sinyali yanıyor. Sıtkı bunu atlıyor. Belki takılı kaldı falan diyor ama adam sola dönmüş, sonra sağa dönecek. Bakmıyor. Evet kabahatli ama sen kendini kolla. Tatlısu motorcusu da aralardan derelerden ben şuradan inceden inceden
İnecek mi biri? Kapıyı açacak değil mi?
gideyim diyor. Herkes yapmıyor mu? Yapıyor. Ve ne oluyor bak küt yerde.
Ana yükseltiye denk geldi.
Neden oldu? Yine aynı şey.
Tatlı su motorcusu.
Yine su oluğu. Bak göstereyim. Mazgalda tabii. Bak şimdi. Bu sarı çizgide gidebiliyorsa bir şey
Ha, mazgalda çıkmış girmiş harbiden.
yok da arabaları rahatsız etmeden. Bak burada kot farkı olmuş. Yani
Burada aslında direkt frenleyip duracaksın. Frenleyip direkt yavaşlayacaksın. Playmaker dayı abone olmuş, hoş geldiniz.
orası eğimli bir de. Su kenara gitsin diye. Lastik oraya girince ne oluyor? Pataküte yerde. Bu aralara derelere çok fazla girmeyin. Yani emin olmadıkça hiç girmeyin. Araçları rahatsız ediyorsanız hiç girmeyin. Lütfen. Dikkat etmeye başlayalım. Vallahi Özgürcüm sen çok dikkat et ya. Bak çok dikkat et. Bir abi tavsiyesi sana. Bak şimdi öndeki arabanın freni bilmem nesi
Lan çok korktum ha. Çok korktum. Kim geldi, hoş geldiniz.
sinyali hepsi yandı. Ya burada dönüverse ilk kazadaki gibi senin kurtarma şansın var mı? Yok. Karşı şeride gidip yine gazlıyorsun. Bak
Motosiklet kaşınanı kaşır.
lafı yine buraya koydum ben. İster üstüne alın ister alınma ama kaza senin için geliyorum diyor sevgili Özgür.
Bu arada doğru, çok gereksiz gazlıyor ya.
Yapma bunları. Yapma. Elif diyor, sağdan araba çıkıyor.
Daha unutmaz. Elif ne yapıyorsun? Elif.
Beklemiyor Elif'i ve tır gibi dönüyor ya. Siyah bir tır. <laughs> Daha önce de yeşil bir arabaya böyle demiştim ya.
Matrax hoş geldiniz. Elif sakin Elif.
Allah'ım ya. Yaşar akşam vakti hop hop hop. Aralar dereler Yaşar'cığım.
Yaşar.
Sürat çok fazla değil mi ya burası için? Ha, burası çarşı gibi bir yer ya. 107 nedir? Gördün mü karşıdaki beyaz arabayı?
Gördün. Ya.
Kornayı duymaz ki, duymaz, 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 duymaz ha.
Ve işte böyle ramakla. Bakın şundan sonrasını yapmayın. Çünkü yeni teklif sürücüye 180 bin lira, ayrıca 60 gün süreyle ehliyet gidecek. 60 gün süreyle de araç trafikten men edilecek.
Yeni teklifte artık arabadan indiği zaman bu mu oluyor? Daha da fazla olsun ya. İnmeyin baba arabadan ya. Trafik teröristleri türedi şimdi de ya. Milletin önünü kesiyorlar, saldırıyorlar. Vallahi şansa yaşıyorsun bazen. Adamın böyle keyfine esse gelip herhangi birimize saldırabilir, anladın mı? Sallamayı çekiyor, silah çekiyor. Pompalı çekeni var. Trafikte kimseyi sallamayacaksın. Ha tamam haklısın lan, küfür mü ediyor? Aynen aynen baba diyeceksin, geçeceksin. Teklif inşallah onaylanır.
60 gün süreyle ehliyet gidecek. 60 gün süreyle de araç trafikten men edilecek.
Bak çok güzel ceza.
İnmeyin aracınızdan. Saldırı amaçlı tabii. Furkan sürüyor, çok kızıyor öndeki
Furkan ne dinliyor? Bu şeyi remixlerini yapan arkadaş değil mi ya?
motorcunun geçerken yaptığını. Ben de ona aynısını yapayım diyor. İntikam kötü bir duygudur. Utandık bölümünde kırmızı ışık, öndekine bak. Bak şimdi poşeti şişirecek güzelce ve ne yapacak? Plakayı saklayacak. Çünkü neden? Kırmızıda geçecek.
Yaptıklarına bak.
Ya Niyazi arabasıyla bekliyor. Bebekli kadın geçiyor. Sağdakine bak şimdi. Gidiyor. Soldakine bak. O da gidiyor. Kırmızı mırmızı hak getire. Kimsenin dinlediği yok. Aynı yer.
Bunlara bu videolardan ceza yazılıyor değil mi ya? Hepsine çatır çatır ceza yazılıyordur diye tahmin ediyorum. Kanmaz insanlar yahu.
Bu da gidiyor. Soldakine
Kızılay'dan Milli Kütüphane'ye giderken adamın teki önüme kırdı. Ben de onun önüne kırdım. İleride sağa çek deyip küfür etti. Milli Kütüphane metrosunun orada polise kadar kovaladı. Polisin yanında durunca devam etti, durmadı. İşte deli mesela, anladın mı? O günün stresini, o yaşadığı tüm stresi sana kusmak istiyor. Muhtemelen borç, dert borç içinde. Ailesiyle geçinemiyor. İşte çocuklarına güzel bir hayat sunamıyor. İş yerinde borçtan, dertten, kredi borcundan, bir şeylerinden sıkıntıları var. Adam o psikolojik bunalımın içinde kendini böyle rahatlatabileceğini düşünüyor. Başkalarına zarar vererek artık, çünkü psikolojisi bozulmuş, delirmiş, kırmış kafayı. Anladın mı? Has deli abi. Ha bu. Gel abi konuşalım. <laughs> Baksana amına koyayım. Yam yam amına koyayım.
bak şimdi solda. Hem kaldırımdan geçiyor hem kırmızıda geçiyor. Vallahi ne diyeyim ki ben? Ne diyeyim? Yaşar'ınki de öyle. Karşıdan gelen ters yönden geliyor.
Baba baba.
Motosikletli de
Dünyanın en imkansız kazası. <laughs> Biri tersten geliyor, diğeri kaldırımdan geliyor.
Yaşar'ınki de öyle. Karşıdan gelen ters yönden geliyor. Motosikletli de yaya yolundan geliyor.
Yani bunların hepsi mi tesadüf? Kaldırımdan gelene bak. Oh maşallah ne güzel gidiyorlar değil mi? Kırmızı mırmızı yok çünkü.
Yaz baba cezayı. Bunların direkt arabayı trafikten men edeceksin. Para cezası da bir yapıştıracağım, bir daha yapamaz.
Kaldırımdalar ne de olsa. Akıllılar. Yine aynısı kaldırımdan geliyor.
Durmaz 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 baba.
Millet orada bekliyor enayi gibi. Bizim akıllı kaldırımdan tatatam ve atlıyor otobüsün önüne. Ya çarpsa otobüs sana?
Yanında da polis vardı ha.
Adam ve atlıyor otobüsün önüne. Ya çarpsa otobüs sana?
Bak. Polis de var ya. Adam polisten de korkmuyor.
Kırmızı ışıkta Oğuzhan beklerken bakınız ne oluyor şimdi. Durdurduk. Hadi bakalım.
Abi dönüp net biri ışıkla geçip gelecek.
Mavi araba geçiyor.
Işıkla geçip gelecek biri.
Oğuzhan'a yeşil yandı.
Direkt gelecek. Gelmeme şansı yok.
Ne olabilir sizce burada? Zor ha. Kamyon ta öbür şeritten kırmızıdan
Oha yuh la. Yuh la.
gelir önünüze geçer mi? Valla bunu bildiyseniz helal olsun yani. Hiçbir şey diyemiyorum.
Bunu harbiden kimse tahmin edemez. Bildim demeyin oğlum, imkansız.
Bilal sağa doğru dönüyor. Yola katılım var.
Eskişehir yolu.
Bir köprü altı gibi bir şey oraya gidiyorlar. Durdurdum. Bu da kazık bir soru oldu ama ne yapayım canım, arada böyle sorayım çünkü
Hocam sağdaki muhtemelen birini indirmek için duracak. Bu araba aniden sola kıracak. Bu araba da önden hızlandığı için motor oraya kaza.
4-4 falan yapıyorsunuz, canınız sıkılmasın. <laughs> Marullar, şunlar bunlar.
Bunu tahmin edemezdik ya. İmkansız.
Sebze hali buraya dökülmüş. Nasıl kayar o biliyor musun? Of, aman dikkat çocuklar. Durdurduk.
Şuradan taksi.
Solda skuterli, karşıda bir araba, servis aracı dönmüş sola.
Hocam şuradan taksi. Şu araba böyle sola dönme onu tahmin eder.
Arkada neler var pek gözükmüyor. Ne beklenir?
Oy! Bak bak bak, bu adam tek attı.
Servis aracı dönmüş sola. Arkada neler var pek gözükmüyor. Ne beklenir? Ya görmediğiniz yerden her şeyi bekleyin.
Ya.
Emir
Maç izliyor. Bak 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 bak.
sürüyor. Maç mı seyrediyorsun lan Emir? Eh be birader ya. Eh be birader ya.
Şimdi bu araba duruyor. Beklenmedik bir şekilde durmuş.
Konu bu değil. Ne beklesin Emir?
Muhtemelen buradan biri yürüyor.
Önde fren yapan bir servis var.
Bir şey var.
Hah, dikine gelen bir skuterci.
Yuh. Yuh.
Ya maç falan seyretme Emir. Gözünü seveyim yapma ya. Dinle sadece yeter.
Abi motorda da maç açmayın la.
Niyazi'nin gönderdiği video. Mecidiyeköy mü burası? Çok da bilmiyorum tabii İstanbul ama benziyor. Her yerde motor var. Bak birinci şerit, ikinci şerit, üçüncü şeridin
Tamam belli abi. Oradaki motorcu buraya girecek. Aa o ona direkt çarptı.
sağ tarafı falan. Ah!
Şerit şeride çaktılar. Şimdi arkadaşlar bunu yapmayın. Bakın şu kaosa bakın.
Baksana kaç tane motorcu var la.
Her arada bir motorcu öndeki aracı darlıyor. Yani şunu yapıyorsunuz. Bakın her araç 1, 2 ve 3. Arabalar hangi birinize yol versin? Birinize yol verirken öbürünüzün üstüne çıkıyor.
Tabii ya.
Ne yapsın arabalar? Filtrelemenin yasal olduğu ülkelerde geçiş yeriniz burasıdır. En sol şeridin sağ tarafı. En solun sağ tarafı. Arabalar da o şeritlerde kenara doğru açılırlar. Gelişmiş ülkelerde. Filtrelemenin yasal olduğu ülkelerde.
Bizde bu çok zor ya.
Orası aslında ambulans yoludur ve motorun geçmesine izin verilir.
Bizde trafikte ambulans geldiği zaman fermuar sistemini yapamıyoruz ya.
Ama bizde verilmiyor. Siz yine de geçmeyin oradan da. Geçecekseniz de şöyle geçin bari. Her biriniz ayrı ayrı yerlerden geçmeyin. Gözünüzü seveyim ya. Anlaştık mı? Ana sponsorumuz Petrol Ofisi Maximoto Motosiklet Yağları'na teşekkür ediyoruz.
Haydi hayırlı sürüşler.
Yine onlar sayesinde kesintisiz izlediniz bu bölümü. Ayrıca Instagram'da Yolda İki Teker sayfasını da takip ediyorsunuz. Orada da direkt olarak eğitim videoları yayınlıyorum çünkü. Tamam? O zaman hadi iyi sürüşler.
Petrol Ofisi Maximoto Motosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sundu.
Saygılar hocam, saygılar. Simit Çay, Zafer Akçay. Bak güzelmiş, beğendim, beğendim. Güzelmiş. Plaka yok, ayna yok. Şehir içi 107 kilometre araçtan inip magandalık var. Sorsam bütün suç arabada.
Araç trafikten men edilir.
Harbiden lan.
60 gün süreyle ehliyet gidecek. 60 gün süreyle de araç
Oğlum harbiden adamın ayna yok. Plaka yok. Plaka olsa CİMER'e şikayet edecektim. 2 ay çıkamasın trafiğe hergele. <laughs> Bu çok iyi. Bazı kazalar var izlerken acaba ben olsam ben de önleyemezdim belki dediklerim oluyor. Ama çoğu kazaya bakıyorum şuursuzca sürüşler sonucu oluyor. Türkiye'de 250 cc naked modelleri ve paketçilik arttıktan sonra motosiklet kültürde saygısı da hızla gerilemeye başladı. Çok doğru bu arada. Çok çok çok.